Hey uyuya kalmışım ya, neredeyim? Aa. Bu kanallarda çok sıkıcı, dün üzlendiklerimi yayınlıyorlar. Ha ho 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 ho. Bu ses ne? Kesin Toprak bir şeyler yapmıştır. Aa, karnım ağrıyor. Ne oldu? Porolo, ben tuvalete gidiyorum. İlk bölümden kokmasın. Aha, şimdi kötü koku gelecek. O sırada. Acaba nerede?
Porolo, nerede gördünüz mü?
Az önce gitti, evine.
Tamam.
O kim acaba? Hoş geldin Eylem abla.
Hoş bulduk Toprak, Porolo nerede?
Abla üst katta oyun oynuyor.
Tamam Toprak.
Oh be, işte hayat budur, arabamı da park ettim. Ulan Nuh abi sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Ne yapmışım ki? Dua et vurmuyorum. Ne yaparsın ki ben, senin amcanım. Göster ehliyetini. Sana ne? Bunun tadına bak. Allah Allah, ben bir şey anlamadım. Oho o daha. Ne diyorsun? Tamam dayı tamam. Yüpü dayım geliyor. Müjdemi isterim. Niye gönderdiler? Neyse arkadaşlar, görüyorum like atmamanızı, o yüzden like atar mısın? Bu arada abone olana ben de abone oluyorum. Aha geldi. Allah, hiç kimse yok mu? Maalesef gitmişler.